Arkadaşlar merhabalar. Bugün Binance'in live etkinliğine göz atacağız. Arkadaşlar Binance yeni açtığı platforma, yani canlı yayın platformuna yeni kullanıcılar çekmek için böyle bir etkinlik düzenledi. Gayet renkli bir etkinlik olarak görünüyor. Şimdi önce yapmanız gerekenleri anlatacağım. İyi dinleyin. Arkadaşlar etkinlikten yararlanmak için Binance uygulamanızın ve mobil cihazınızın güncel olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlar etkinliklere katılamıyorlar. Sebebi de uygulamalarını güncellememiş olmaları. Arkadaşlar etkinliğin işleyiş şekli şöyle. Binance'in verdiği görevler var. Bu görevleri tek tek yaparak buradaki puanlardan kazanıyorsunuz. Örneğin en üstteki günlük görev artı 5 puan veriyor arkadaşlar. Bir altındaki görev 5, 10, 30, 10 şeklinde devam ediyor. Görevleri yaptıkça burada gördüğünüz gibi al butonuna dokunarak ödülünüzü alabiliyorsunuz. Puanlarınızın toplamı 40 puana geldiğinde ise buradaki çarkı çevirmeye hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu çarkta bazı ödüller var. Ödüllerin arasında Binance'e ait doların, yani Boost'un ödülleri var arkadaşlar. Bu ödüller 10 Boost'tan başlayarak 2000 Boost'a kadar devam ediyor. Ayrıca ödüllerin arasında NFT'ler ve sürpriz ödüller de var. Tabii ki hiçbir maddi değeri olmayan ödüller de var arkadaşlar. Çarktaki çöp poşetine benzeyen ikonlar geldiğinde aslında hiçbir şey kazanmamış oluyorsunuz. Şimdi görevlere yavaş yavaş göz atalım. Bakın görevler arasında 5 dakika boyunca canlı yayına katıl var. Arkadaşlarınızla mesajlaşın görevi var ve diğer insanları takip edin gibi görevler var. Şimdi diğer insanları takip edin görevine bir dokunalım. Hemen sağındaki git butonuna dokunuyorum. Burada bir uyarı var. Vaktinizi fazla çalmamak için okumadan kabul et ve devam et diyorum. Ama siz mutlaka okuyun arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir canlı yayın akışı var arkadaşlar. Ve buraya sürekli yazan insanlar var. Buraya yazanlardan herhangi birini takip edeceğim. Bakalım ödülümüzü verecek mi? Hemen buradaki arkadaşı takip ettim. Şimdi geriye gelip ödülümüz yansımış mı yansımamış mı bakalım. Onayla diyorum ve bir geri geliyorum. Şu an gördüğünüz gibi al butonu aktifleşti. Yani buradaki 10 puanı almaya hak kazandım. Hemen al diyelim. Evet, şu anda 10 puanımızı aldık arkadaşlar. Buradaki çarkı çevirmem için 25 puana daha ihtiyacım var. Play butonunun yanındaki bakiyem kısmında 15 puanımın olduğunu görebiliyorum. Hemen 1-2 görev daha yapalım. Buradaki canlı yayındaki yorumlar görevini yapabiliriz. Git diyelim. Hemen buraya bir yorum ekleyelim. Bir yorum daha ekleyeceğim arkadaşlar. Puanımızı almamız için şart 3 adet yorum eklememizdi. Hemen bunu gerçekleştirelim. Şu anda görevi gerçekleştirdim. Bir geriye çıkalım, bakalım ödülümüz yansımış mı? Evet, buradaki al butonu da etkinleşti arkadaşlar. Hemen al diyelim. Gördüğünüz gibi 10 puanım daha yansıdı. Anladım diyelim ve devam edelim. Üst kısımda bu etkinliği paylaşın isimli bir görev var. Yanında da al butonu aktifleşmiş. Hemen al diyelim.
Ve gördüğünüz gibi buradan da 10 puan aldım arkadaşlar. Şu anda bu butonu aktifleştirmem için 5 puana daha ihtiyacım var. Bakalım neler yapabiliriz. Burada bir canlı yayın posterini paylaş diye bir görev var. Hemen yanındaki git butonuna dokunarak göreve gidelim. Bakalım paylaş tuşu nerede? Evet, paylaşı buldum. Buradaki posteri bir arkadaşımla mail yoluyla paylaştım. Bakalım bir geri döndüğümüzde ödülümüz yansıyacak mı? Hemen geri çıkıyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu görevi yapmamız karşılığında da 10 puanın sahibi olduk. Hemen yanındaki al butonuna dokunalım. Anladım deyip ödülümüzü yansıtalım. Gördüğünüz gibi şu an bakiyemde 45 puanım var arkadaşlar. Butonu aktifleştirmek için, yani butona dokunmak için şart 40 puan toplamaktı. Biz 5 fazlasıyla toplamış olduk. Hemen play butonuna basıyorum. Bakalım ne gelecek. Sanırım şu anda SSR ödülü kazandım. Neyi ifade ettiğini tam olarak bilmiyorum çünkü yeni bir şey. Tabii ki sizlere daha farklı ödüller çıkma şansı var arkadaşlar. Buradaki çarkta bir boost'tan 2000 boost'a kadar ödüller var. Bunlardan birini her ne kadar zor olsa da kazanma şansınız var arkadaşlar. Şimdi bu etkinlik sayfasına nasıl gireceğinizi anlatalım. Hemen buradan çıkıyorum. Buradan sizlere anlatmam ve sizlerin de nasıl girileceğini anlamanız daha kolay olacak. Bakın orta kısımda daha fazla seçeneğini görüyorsunuz. Daha fazlaya dokunalım. Biraz aşağı doğru inelim ve etkinlikler ve ödüller bölümünün altındaki Binance canlı yayına dokunalım. Üst kısımdaki hareketli banner'da 100.000 dolar ödüllü olan etkinliğe giriş yapıyoruz. Ben daha önce giriş yaptığım için böyle bir sayfayla karşılaştım arkadaşlar. Siz de normalde toplam giriş yazan bölümün yanında farklı bir buton olacak. Bu butona dokunarak etkinliği aktifleştirebiliyorsunuz. Bakalım sayfamızda başka neler var. Ödül rekoru diye bir bölüm gördüm arkadaşlar. Bir dokunalım. Evet, az önce kazandığımız SSR ödülün bilgileri var arkadaşlar. Hemen bilgilerini edinmeye çalışalım. Bilgiler bölümüne dokundum. Evet, sanırım az önce kazandığım ödülü, yani hediye çantasını canlı yayın yapan birilerine gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda canlı yayın beta aşamasında, yani test aşamasında. İleride Binance bu etkinliği daha da geliştirecektir. Bir geri çıkalım. Devam edelim. Binance ilerleyen dönemlerde herkesin canlı yayın yapması için çalışmalara başladı. Yani aramızdan şanslı birileri Binance'in ileride oluşturacağı forma başvuru yaparak Binance platformunda canlı yayıncı olma olanağına sahip olabilir. Bakın burada birçok konuda canlı yayın kategorileri var arkadaşlar. Dilerseniz trade bölümüne dokunalım. Burada yayıncılar kripto para trade konulu, bazıları da eğitim konulu olan canlı yayınlar paylaşıyorlar. Tabii ki şu anda canlı yayınları kimler yapıyor bilemiyoruz. Çünkü az önce de söylediğim gibi canlı yayın etkinliği test aşamasında arkadaşlar. İleride kimler canlı yayıncı olur bunu bilemiyoruz.
Etkinliğe katılan arkadaşları yorumlarda bekliyorum. Bu arada etkinliğin tüm kurallarına sağ üstteki kurallar butonuna dokunarak erişebilirsiniz. Kurallar butonuna dokunduğunuzda etkinlik süresiyle etkinliğe katılmak için şartlar ve ödül dağıtımı ile ilgili bilgiler veriliyor. Bizim videoda bahsetmediğimiz tek şey 100.000 dolara varan ödül havuzu. Yani bu etkinliğe giriş yaptığımızda 100.000 dolarlık ödül havuzundan payımıza düşeni alacağımızı söylüyor. Bu etkinlikte ve bundan önceki etkinliklerde şansımız biraz düşük olabilir arkadaşlar. Ama ekstra ödüllerin sahibi olmak için, yani NFT'lerin, küçük ödüllerin sahibi olmak için buraya giriş yapabiliriz. Ücretsiz ve güvenilir olanların hepsini fırsata çevirmeliyiz. Bu arada etkinliğin ana sayfasına geldiğimde etkinliğin 16 Mart'ta başladığını ve 3 Nisan'da biteceğini görüyorum arkadaşlar. Yani 3 Nisan'a kadar bu avantajlardan yararlanma şansımız var. 3 Nisan'dan sonrası için yeni fırsatları ve yeni etkinlikleri bekleyeceğiz. Canlı yayın bölümü epey bir ses getireceğe benziyor. Binance bu etkinliği sayesinde, yani canlı yayın etkinliği sayesinde kripto para dünyası hakkında bilgisi olmayan arkadaşları bilgilendirmeyi amaçlamış. Gördüğünüz üzere aşağıya doğru indiğimde belki yüzlerce canlı yayın var arkadaşlar. Bu canlı yayınları İngilizce bilmeseniz dahi izlediğinizde emin olun bir şeyler öğrenirsiniz. Bence bu canlı yayınları şu anda en etkili olduğu zamanlarda takip etmek gerekli. Bu arada etkinlik sayfasının ana sayfasında sağ en altta ben diye bir buton görüyorsunuz. Buraya bir dokunalım. Burası sizin etkinlikteki bağımsız profiliniz arkadaşlar. Dilerseniz buradan profilinizi düzenleyebilirsiniz. Şu an gereksiz gibi görünen bu bölümleri ileride popüler olacağını tahmin ettiğim için sizlere tek tek anlatıyorum arkadaşlar. Bunları takip edin. Biliyorsunuz Para Cepte kanalında her konu enine boyuna incelenir. Hiçbir ayrıntı atlanılmaz arkadaşlar. Şimdi profil bölümünde ilgimi çeken bir bölüm oldu. En aşağıdaki doğrulama kısmı. Buna bir dokunalım. Gelen pencerede canlı yayın sunucusu başvuruları henüz açılmadı diye bir uyarı var. Bu demek oluyor ki daha ileriki dönemlerde kullanıcılara canlı yayın açma ve yönetme yetkisi verecek arkadaşlar. Ama kimlere verecek bunu bilemiyoruz. Eğer Binance bu şekilde kararlılıkla devam ettirirse şu an tüm canlı yayın platformlarından daha öne geçeceğini tahmin ediyorum. Bu arada arkadaşlar bu video ve daha önceki videolarda kanalımda anlatılan içeriklerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Etkinliğe katılan arkadaşları ve sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Uygulamadan edindiğim bilgilere göre yorumlarınızı tek tek cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu tip etkinlik videolarından anında haberdar olmak için kanalıma abone olun ve tüm bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.